Merhaba arkadaşlar, Ordu Gençlik Merkezi olarak başlattığımız Orduyu Keşfet vlog serimizin bu durağında sizleri Ünye ilçesinde yer alan Ünye Kalesi ile buluşturuyoruz. Kalenin güneydoğusunda yerden yaklaşık 10 metre yüksekliğinde tetrasil bir kaya mezarlığı bulunuyor. 3 metre genişliğinde 2 metre eninde bulunan bu kaya mezarlığının köşelerinde kartal kabartmalar yer alıyor. Tarihi kayıtlara göre kale 11-12. yüzyılda müstahkem mevki olarak kullanılmış. Giriş kapısı 5 metre yüksekliğinde olup yapılan araştırmalar bu kapının 2. Mitridat döneminde yapılmış olabileceğini gösteriyor. Ordu merkeze 68 kilometre uzaklıkta Ünye-Niksar yolunun 7. kilometresinde bulunan Ünye Kalesi yaklaşık 2500 yıllık bir tarihe sahip. Kale mahallesi üzerinde bulunan yalçın ve dik yamaçların üzerine kurulan surlar ve sütreler bugün hala sağlamlığını koruyor ve ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Zirveye yakın bölgede 2 adet dehliz ve bir sarnıç bulunuyor. Ayrıca kalenin içinde raylı sistemle inip çıkılabilen 235 metre derinliğinde bir dehliz de göze çarpıyor. Bu yapılar Ünye Kalesi'nin sadece askeri bir üs değil, aynı zamanda uzun süreli yaşam ve savunma için önemli bir merkez olduğunu ortaya koyuyor. Dört farklı imparatorluğun farklı amaçlarla kullandığı, raylı sistemle inilebilen tek dehlizin içindeyiz. Ordu Gençlik Merkezi olarak gençlerimizin kültürel ve sosyal gelişimini desteklerken şehirlerimizin köklü tarihini tanımalarını da önemsiyoruz. Ünye Kalesi'ne yaptığımız bu gezimizle hem geçmişin izlerini keşfettik hem de tarihe ışık tutan bu köklü yapıyı görme fırsatı bulduk. Serimizin yeni duraklarında Ordu'nun farklı güzelliklerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.